Zor bir oyun. Blitzcrank Samira'ya karşı Twitch oynamak gerçekten çok zor. Bu oyun gezeceğiz, bol bol roam atacağız. Darius jungle'ımız var. Ya her gün yayın açıyorum ya. Ama ne kadar sürer? Hani iki saat mi sürer, iki buçuk saat mi sürer bilmiyorum. Ya çok biraz da tadında bırakmak daha önemli bence. Yani iki iki buçuk saat böyle her gün yayın açıp böyle dört saati, üç üç buçuk saati geçince biraz mesela çok fazla chatle ilgilenememeye başlıyor veya çok fazla sohbet edememeye başlıyor. Yayın kalitesi o yönden düşebiliyor. O yüzden böyle iki iki buçuk saat, maksimum üç saat en solid, en okey yayın bence. Karşıda bu arada buraya girip şey yapabiliriz mesela. İstemiyor mu? Okey. Biz kazanıyoruz level bir ağır bir şekilde. Hail of Blade versus Conqueror var bir sıfır. Ee, Exhaust şey var. Yine bizim için iyi. Benim damage'im Blitz'e karşı daha iyi. Guardian Aftershock iki sıfır. Yani direkt şu an rünlerden biz yeniyoruz. Kaldı ki Twitch versus Samira'nın level bir oyunun en güçsüz level birlerinden biri. Yani bunu abuse'lamamız lazım. Hello Bao demiş. Hello my friend. İttirme ama mesela böyle ittirmemesi lazım. Ya şu an çünkü olabildiğince wave'imizi büyütüp bunun etrafında oynamalıyız. Guardian'ımı vermeyeyim. Adam hooklamıyor mesela. Bu adam biliyor galiba biraz. Agresif oynayabiliriz. Yani Twitch çok gerideydi. Level birde güçlü olmamıza rağmen o kadar geride oynuyor ki anlamıyorum hani. Bu adamların bana bunu yaptıklarında Twitch'in onlara hali hazırda auto attack atması lazım. Ama exhaust yiyorum ben mesela. Adam çok sonra yapıyor bunu. Anlamıyorum gerçekten A D carry'leri. Laning oynayışını. Biraz ittirebiliriz çünkü e, şeyde Scuttle'da savaş çıkabilir. Top'ı pingleyeceğim. Güzel.
Twitch güzel Q bastı. Güzel flash attı. Ee, karşı Taliyah'ın pathing'i çok troll bu arada. Böyle bir pathing yok çünkü mid'i ittirilmiş mesela. Bu, bu yengeci bırakması lazım. Top'a gitmesi lazım. Onu da yapmayınca çok rahat bir galibiyet oldu bizim için. Twitch gerçekten güzel flash attı. Ama dikkatli oynamamız gerek. Darius'u bekleyelim. Bota doğru pathlesin. Pek bir şey yapmamıza gerek yok. otuz gold civarı üstünüm adamdan. Şöyle şu W'larımızı atalım. Herhangi bir teleport şansı tanımayalım adamlara. <laughs> Patladı lan adam. O kadar nasıl damage vurdum? Lol. Dive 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 dive. Manası yok. Ne yapıyorsun alo? Aa, biraz bir tık daha erken yapabilirdim. Pardon, bir tık erken geç yani vurdum. Bir saniye daha beklesem, Darius'un biraz daha yakınlaşmasını beklesem perfect dive olacaktı. Oradaki yaptığım benim hatam. Taliyah ultisi yiyeceğiz gibime geliyor bu arada. Oo, oo, side step'e bak. Oo. Abi tam şeye gittiğim an geldi ya. Tüh. Ah be, tam tam buraya girdim var ya. Adam şuradan ulti attı. Çok unlucky timing ya. O kadar şanslılar ki abi. Hmm, ya bu adamlar böyle agresif oynuyorsa hala bot lane'de birileri var demektir. Kazanmaları lazım. Her şeyleri bana attılar. Güzel.
<clears throat> Ölmez. Öldü. Fuck. Neyse Blitz'e gitti shutdown, sorun değil. Biraz ciddi oynamaya başlayayım. Feci disk oluyorum.
Nice.
Lan birden öleceğim sandım. Korktum orada. Yani bilmiyorum, yine bana flash falan atıyorlar. Bu worth değil bence. Shutdown'um yok, bir şeyim yok. Ş- şunu alayım da. Kumaşı konuşturuyoruz ya biz yine side step'lerle. Şu Herald'ı hiç almıyor bu arada jungle'lar ya. Bu Herald bu kadar O P iken niye hiç kimse önem vermiyor ki? Baya önemli bu arada arkadaşlar. Baya yani çok büyük tempo demek. Hiç kimse almıyor bu arada kaç oyundur Herald'ı. Oha lan, adam hissetti galiba. Ama bizim takım uzak. Stunladım ama. Wow! Ah! Abi tam basarken çekti ya adam. Nice nice. Kazandık hiç değilse. Mid'de mid'de engage yapabiliriz be adamlara.
Ne yapıyorsun lan? Bitirelim ya. Mistik almaya gerek yok. İlla. Çok fedim. Deadman Plate haritada çok mobil olmamı gerektiriyor. Yani evet, mistik itemların pasifleri iyi ama bu demek değildir ki onları almak zorundasınız. Bu tercih meselesi yani. Base atabileceğini mi sandın?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Oha, adam yürüyerek gidiyor lan cidden bütün yolu.
Has destroyed a turret. Has been slain. Ally has been slain.
Güzel, ultiyi bana attı. G G. Nice nice. Eğlendim bayağı bu oyun ya. Okeydim.